Evet değerli takipçilerimiz, değerli büyüklerim, değerli küçüklerim, ablalarım, abilerim, kardeşlerim. Hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hamdolsun elhamdülillah ben de iyiyim. Ben Muhammed Can Aydemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz bildirim tuşlarını açmayı, bol bol yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Neden böyle başladım? Arkamda görmüş olduğunuz beyaz keçileri satın aldık. Bugünkü videomuzun konusu satın aldığımız hayvanlar, sattığımız hayvanlar, ineklerimize tuz aldık, tuzlarını vereceğiz. Keçileri kaça aldık, kaça sattık gibisinden vesaire vesaire, hayvancılık yapılır mı gibi konular. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz 15 adet keçi var. 15 adet pardon 14 13 keçi, bir oğlak, 14 15 taneydi, bir tanesini satmadık, satamadık. Arkadaşlar ırkları Saanen kaç aldık? 5300 liraya aldık tanesini. Ama sattık. Müşterimiz vardı. Mehmet abimize hayırlı ve uğurlu olsun. Güle güle para kazanmayı nasip etsin inşallah. O benim süslü çiçeğim. Hayır, onu elleme. Boran. Arkadaşlar Boran, Cesur, Göktuğ. Hayır. O da sizin artık kardeşiniz. Beraber büyüyeceğiniz, tamam mı? Aferin ha. Tamam, o büyüyünce size biraz kök söktürecek ama olsun. Çiftliğin lideri Boran arkadaşlar. Aslan oğlum benim, iyileşti benim koçum ya. Şşt. Hayır. Hayır lan. Şşt. Şerefsizlik yapma, oynuyorum sanıyorum, boyun eni. Ürkütme beni. Bak nasıl arkama. Şşt, hayır. Şşt. Cesur. Hayır. Boran hayır. Hah, ondan oyna. Şşt. Vallahi döverim bak. İyileştiğini belli etme. Sus. Arkadaşlar Bozo'yu koyunlarla tanıştırdık. Gel gel. Koyunlardan korkuyor ama. <laughs> Oğlum sen onları koruyacaksın. Onlar sen... Yani nasıl bir iş ben anlamadım. Korkuyorsun onlardan. Korkuyor arkadaşlar. Harbi harbi korkuyor ha. Gel lan buraya. Geçilerden korkuyor arkadaşlar. Geçilerden herhalde bir darbe yemiş bu. Aldığımız yerde. Bir korkuyor geçiden. Geçi gördüm şeytan görmüşe dönüyor köpek. Şşt, gel buraya. Burada arkadaşlar bu arada dün yeni şey aldık. 15 keçi aldık. 13 oğlak 13 keçi 2 oğlak aldık.
Aldık bir de sattık. Alan kişi malımızın hayrını görsün. Bize satan kişi de paramızın hayrını görsün. Önü full dolu arkadaşlar. Bakın iki atıl. Burada full yonca ağzına kadar. Burada da şey var. Yem var. Arkadaşlar keçiyi pazardan aldık. Emirdağ pazarından. O videoyu izleyenler de görecek. Görmüştür de daha doğrusu bundan önceki video. O koyunları aldığımız partiden ama bunların pazarlığını yapamamıştık. Daha sonra akşamı pazarlığımızı bitirdik. Gittik aldık geldik. Buraya 30 kilometre 40 kilometre bir yerden, yani gidiş geliş 80 kilometre. Bunları aldık arkadaşlar. 76.000 TL'ye aldık. 13 keçi, 2 oğlağı 76.000 TL'ye aldık. İstanbul'a göndereceğiz. Salı günü gönderene kadar emanetine sahip çıkacağız Mehmet abimizin. Allah kabul ve makbul etsin inşallah. Sattığı adaklar da o İstanbul'da adakçılık yapıyor. Buradan arkadaşlar 5 tane koyun tartacağız kantardan. Bir tanesi şu kara, ikincisi şu, üçüncüsü onun yanındaki, karanın yanındaki yani şu. İki tane de bakın kafayı kaldıran boynuzlu kuyruklu koyunlardan 5 tane 6 tane koyun tartacağız kantardan. Onları da sattık. O da Cengiz amcama hayırlı ve uğurlu olsun. Alım satım işlerine de devam ediyoruz. Bu yandan bir yandan üretiyoruz. Yayladan ineklerimiz geldi, kuzularımız gelecek, işte koyunlarımız gelecek bir ay sonra da. Biliyorsunuz değerli abilerim, değerli takipçilerimiz. Artık doğum sezonu yaklaşıyor. Her geçen gün bir adım daha yaklaşıyoruz. Her geçen gün bir öncesinden daha iş yoğunluğu geçiyor. Artık ineklerimiz geldi. Günde sadece yemesi içmesi 6 araba bok atıyoruz. Sulaması 2 defa sulamasıydı. İkişer öğün beslemesiydi. Toplamda 3 balya, birer buçuktan 3 balya saman yiyoruz şu anda ineklerimiz. İlk yeni geldikleri için fazla ağırlık beslemiyoruz. Yem arkadaşlar daha girmedim. Küspeyle saman kepek karıştırıp veriyorum. Neden? Hayvanlar gebe, bir anda yem girersem ayaklarına vurur. Önlerine tuz aldık ineklerin. Buyur Kaan abi. Evet abiler, ablalar, değerli izleyicilerimiz. İneklerimizin yemini karıyoruz, akşam yemini. Bir de mercimek samanı almıştık biliyorsunuz, mercimek balyası. Özür dilerim, fasulye balyası. Ondan vereceğim ineklere yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Bir balya vereceğim. Akşama kadar oyalansın. Bu da akşamın yemi. Akşamleyin de sabahın yemini karacağız. Biliyorsunuz hayvancılıkta sabah, akşam öyle. Maşallah yumuşacık oldu vallahi, şuna bak. Makine vallahi çok büyük kolaylık arkadaşlar. Gerçekten almak isteyenlere tavsiye ederim. Çok güzel yem karıyor. Abi yandan da buradan da çıkıyor. Şöyle göstereyim. Karıştırması iyi, mis gibi de koktu vallahi billahi ha.
Saat 3.30 oldu. İneğimizin yemi hazır. İneğimize bir fasulye şeyi vereceğiz. Balyası. Aynı yonca gibi. Gördüğünüz gibi bu bölüm dişi besi kuzularımızın bölümü. Bunları da besledik. Ne var önünde? Küspe, arpa, kepek verdim. 3 teneke arpa verdim. Akşam da geri kalan 3 teneke şey vereceğim. Ne derler ona? Fabrika yemini vereceğim. Bakıyoruz. Şimdi ineklerin sabahki yemini karacağım. İnekler 2 balya, bir balya şey vereceğim. Mercimek samanı vereceğim. İşim bitecek. İneklerin akşam yemi hazır arkadaşlar. Bu arada bakın ahır ağzına kadar doluydu yemlik. Ne kadar iyi baktığımızı siz düşünün. Arpa bitti, kepek bitti sayılır. Fabrika yemi bitti. Bu da akşam yemi arkadaşlar. Bunu vereceğiz. Bir de sabah yemini karıştıracağız ki sabahlar babam bakıyor. Bakalım nasıl olacak. Biz de günde 3, 2 balya 3 balya arası saman yiyor arkadaşlar. Kepeği, arpası, yoncası, fabrika yemi hariç. Geçey! Ağzına tükürdümün geçisi. Onlar hariç sadece şu anlık hafif yem giriyorum ki bir anda girersem dokanır diye korkuyorum. İneklerimizin tuzlarını verdik. Kaya tuzu koydum önlerine. Eksikti, yayladan geldiler vitaminlerini alsınlar diye. Vücudundaki tuz eksiklerini alsınlar diye. Şimdi de bakın fasulye samanı. Gördüğünüz gibi fasulye balyası. Yonca gibi düşünün. Bakın burayı da baktık, besledik yeni aldıklarımızın önleri dolu zaten görüyorsunuz. Maşallah satacağımız koyunlarımız da 65-70 kilo, 75 kilo civarı gelir üst üste diye tahmin ediyorum. Mehmet abimin kuzular şeyleri, oğlakları, keçileri de burada. Akşama kadar yatıyoruz mu, kalkıyoruz mu, geziyoruz mu, tozuyoruz mu? Hayvancılık bu kadar işte. Yapılır mı? Yapılır. Bence yapılır yani. Ben seviyorum. Evet, ineklerimizin keyfi yerinde. Bakın kaya tuzu koydum. Bakın. Gayet keyifler yerinde, nasıl yalıyorlar göstereceğim size. Bakın. Bol bol kaya tuzu koydum ki dur kızım. Yalasınlar diye. Büyük büyük koydum. 5-6 tane getirdim. Küçük büyük karışık. En kötü ihtimal 2 ineğe bir tane düşer. Hatta iki inekten değil. Bir yeri <laughs> belki ne konuşamadım. Belki bir ineğe bir tane düşüyordur yani. O derece çok koydum. Ama bakın gerçekten iyi acıkmışlar. İyi tuz özlemişler. Şimdi bunun üstüne bir de inekleri sularsak, mercimek fasulye balyasını da verirsek gayet iyi şekilde hayvanların keyfi yerine gelir. Bakın nasıl yalıyorlar.
Bu tuz bunlara yaklaşık bir ay gider. Bir, bir buçuk ay gider. 1,5 ay sonra yenisini de koyarız. Şimdi gelelim. Bakın görüyorsunuz maşallah barakallah. Kurban o zaman olsa güzel para yaparlar da işte. Şimdi de fasulye samanını basacağız. İpi kesmem lazım. Videoyu bir bitireceğim. Şimdi fasulye ip balyasını aldım. İplerini kestik. İneklerin altlarını çektik, boklarını. Ne çabuk da doldurdular bilmiyorum da. Çekil kızım bir. Yerler mi yemezler mi bilmiyorum ama bence yemeler lazım. Fazlacık fasulye yani. Bilmedikleri için belki yemede zorlanabilirler de bence zorlanacaklarını da sanmıyorum yani. Zorlanmamaları lazım. Vallahi bu yoz inekleri seviyorum ha. Ne verirsen yiyor bu yozlar. Yani eski kara sığır tabiri, eski kara sığır diye tabir ettiğimiz hayvanlara ne verirseniz verin arkadaşlar yiyor. Simental, Holstein, Montofon onlar biraz nazlı nazlı yiyor ama vallahi bu kara sığır var ya güllü, hani benim yerli kırma ineklerimden. Arkadaşlar o ne verirseniz yiyor vallahi. Yemin olsun ne verirseniz yiyorlar. Beğendiler arkadaşlar fasulyeyi. Vallahi yemeye başladılar, beğendiler. Hah. Dökme yere, dökme, dur kız. Dur. Hayvan. Eşşoğlu eşek. Bir de en güzel tenelerini döküyorlar ya. Çekil. Terbiyesiz. Vallahi hakikaten kutur yiyorlar arkadaşlar. Kimisi beğendi yiyor, kimisi hiç ağzını sürmedi. Ben anlamadım bu işi. Ulan bu kadar tuzsuz mu kaldınız be arkadaş? Ana.
Tuzlarınız bu kadar bitti miydi sizin vücudunuzda yahu? Arkadaşlar beğendiler herhalde. Bir de ağızları alışkın olmadığı için yememelerini şeyle karşılarım arkadaşlar, anlayışla. Çünkü gerçekten alışık değiller. Böyle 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 bir de çok aşırı derecede tuz istiyorlar. Tuz vücutlarında bitmiş mi diyeyim ne diyeyim artık bilemedim. Gerçekten var ya öyle böyle tuzlu alamıyorlar ya şu an. Ulan ben eziyordum kız. Deli. Vallahi bir alışsanız var ya şu mercimeğe 2 ay yetmez size bu mercimek 80 balya de. Bu olacak. Yiyin. Altlarının bokunu çekeceğim arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Akşamın ve şu anki yemi kardık ineklerin. Şunu çıkartayım, terledim ya. Ondan sonra ineklerimize tuz verdik. Yeni keçi aldık. Onları şey yaptık. Bak dökmüş ya. Bak ya. Bak ya. Hayvan oğlu hayvana bak ya. Yeni keçi aldık. Onları sattık. Ondan sonra koyun sattık 5 tane. İneklerimize tuz verdik. İneklerimize ilk defa mercimek, fasulye balyası tattırdık. İneklerimizin altlarını şey yaptık, çektik. Sularını verdik. Boklarını attık falan. Bir de arkadaşlar yakında gebelik kontrolü yaptıracağım ineklerimize. Bence benim gözümde gebe olanlar var ama bakalım. Şans. Yüce Rabbim ne buyurursa o olur. Yüce Rabbim ne emrederse o olur. Nasipte varsa doğru, nasipte yoksa yapacak bir şey yok. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Tüm köy hayatı sevenleri, köy özlemi çekenleri kanalıma bekliyorum. Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinden kucak dolusu selamlar olsun sizlere. Ben Muhammed Can Aydemir, sizin gibi bir kardeşiniz. Sizden bazılarınızdan tek farkım hayvancılık yapmam. Köyü bırakamam, hayvancılığı bırakamayışım. En doğru şekilde, en güzel şekilde, en yalansız, dolansız şekilde sizlere hayvancılığı anlatıyorum. Çünkü neden? Süsleyip püsleyip afilli laflarla size hayvancılık anlatıp da içine girdikten sonra vah zarar ettim, vah şöyle oldu, böyle oldu, elimdeki avucumdaki gitti sözlerini yaşamanızı istemiyorum. Çünkü biz bile yıllardır içinde olduğumuz halde yeri geliyor zarar ettiğimiz, kazıklandığımız oluyor. O yüzden cevaplamamı istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ben de en doğru şekilde cevaplarım.
Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Malınız bereketli, gününüz hayır, huzur ve mutluluk dolu. Ömrünüz sağlıklı geçmesi dileğiyle Allah'a emanet olun. Videomuz bu kadar. Hepinizi seviyorum.